Beni görünür yapıyor bu şehir. Yazan Fatma Türk. Seslendiren Kevser Hattatoğlu. Fayansları eski olsa da koca bir banyomuz varmış bizim. İçine çamaşır makinesi sığan bütün banyolar büyüktür. Küveti olanlar ise lüks sayılır. Eski püskü ama tertemiz küvette saçlarımı çitilerken 70 santimlik duşakabinde verdiğim mücadeleyi gördüğünde yaşayacağın hayal kırıklığını düşünüyorum bazen. Bütün çabaların boşunaymış anne diyorum. Temiz tutmak için uğraştığın saçlarımı 10 dakika içerisinde nasıl bir stresle arındırmaya çalıştığımı görsen oturup ağlardın. Ayrıca duşa girmeden önce alttan ısıtmalı son model kabini işbirliğine ikna etmem şart. Çünkü pek cömert olmayan bu kabinin süreli sunduğu sıcak suyun ısınması için tam tamına yarım saat gerekiyor. Yani yarım saatte güç bela ısıttığı suyu yalnızca 10 dakika kullanıma sunuyor. Senin anlayacağın yıkanmadan önce fizibilite planları yapmak, bu evde yaşamak ve iyi kötü temiz kokmak için ön koşul. Doğduğum günden beri burada yaşıyor olsaydık, aynı anda hepimizin banyoya girmesi imkansız olurdu. Ve unutmamak gerekir ki böyle evlerin tek bir banyo günü olamaz haftada. Yıkanmak isteyen aile bireylerinin bir saat arayla duşa gireceği varsayılırsa, 6 kişinin koca bir günü duşla işgal etmesi anlayışla karşılanamaz. Duşakabinin mutfakta olduğunu özellikle hatırlatmak isterim. Bu da demek oluyor ki senin hijyen sistemini çökertirmiş burası anne. Hazır yeri gelmişken sorayım. Nelerden arındırmaya çalışıyordun bizi öyle deli gibi? Gerçekten o kadar pis miydik? Tenimizi pancar gibi kızartmadan rahat edemediğin pazar günleri neyin hırsını yaşıyordun? Sokakların çamuru niye düşmanındı senin? Şimdi düşünüyorum da küvetin zeminindeki açık kahverengi su muydu biz kardeşleri birleştiren? İç içe geçmiş kirlerin vücutlarımızı terk ettiğini izlemek, ayrışmaz hale gelmek, iyisiyle kötüsüyle bütünleşmek. Evet, galiba buydu bizi birbirimize kenetleyen. Peki ya şimdi? Bir anda değişti mi kurallar? Hani nerede çiğnenmemesi gereken bütün o kaideler? Hala neden geldiğimi bilmediğim bir yere uyum sağlamaya çalışıyorum. Ancak yamalı bohça gibi duruyorum aralarında. Doğal yaşam ortamından istemsizce koparılmış, kafese konulmuş bir hayvan gibi hissediyorum kendimi. Pençelerimin gücü betonları delmeye yetmiyor. Kalemi önüme konulanlardan örmek zorundayım. Tuğlalarım kağıttan. Sağanakların altında eriyor duvarlarım. Beni görünür yapıyor bu şehir. Beni, kökümü, kökenimi. Nereden geldiğimi biliyorlar. Bana bir şeylerin mirasçısıymışım gibi bakıyorlar. Ortada kurulu bir sofra varmış da ben hazıra konmuşum gibi. Oysa karnım tok benim. Söylesene, seninki mi açtı?
Nasıl bir şey olmalı ki bu istikbal? Uğruna yuvalar bölünüp parçalansın. Nasıl bir tohumu var ki uzak yakın demeden uğradığı her zihni boyunduruğu altına alsın? İnsanların kalbinde paslı birer mıh gibi çakılı duran şeyin istikbal korkusu olduğunu biliyorum artık. Ruhları uçurumdan atan o kıyıcı korkunun kollarından alamazdım seni anne. Çünkü yetişkin olan sendin ve her yetişkin gibi kararları alan da. İçi boşaltılmış çuvallar ayakta duramaz bilirsin. Onlar duvara da yaslanamaz. O yüzden içimi yeni korkularla doldurdum. Gelecek benim de korkum oldu artık. Böyle böyle aktarılıyormuş demek ki bazı kaygılar. İnsan kökünü içinde mi taşır anne? Yeryüzünde bulduğu herhangi bir toprak parçasında dilediği gibi yetişebilir mi? İhtiyacım olan her neyse, benliğimin derinliklerinde bulabileceğini söylediğinde sana hiç inanmamıştım. Henüz varlık kazanmamış benliğimde cevapların kırıntısı bile yoktu. Bazı soruların cevabı hiçbir yerde yoktu. Tek bir güneşimiz var bizim, tek bir göğümüz. Başka ne var şu dünyada bizim diyebileceğimiz? Hem şunu da iyice kavradım artık. Ayakları toprağa basan herkes bir şeyleri bir şeylerden ayırmak için gelmiştir dünyaya. Fiziksel, ruhsal, eğitimsel, parasal ve bilmem nesel konularda ayrışa ayrışa kolonileşmişiz. O yüzden entegre olamıyoruz. Olamıyorum anne. Çünkü teori ne söylerse söylesin, pratikte ayrışan şeylerin bütünleşmesi beklenemez. Tepemizden aşağı dökülen kaynar su gibi küvetin giderinden akıp gitmiyormuş anılar. Hatta hiç ummadığımız zamanda yıkılmaz bir duvar olabiliyormuş insanın karşısında. Herkes gibi süngüsüz ve savunmasızım onların önünde. Ne zaman suyla temas etsem unutuveriyorum takvim yaşımı. Koca cüssemle büzüşüp ufalıyor, o küvete sığmaya çalışıyorum. Fayansları eski olsa da meğer koca bir banyomuz varmış bizim.